Değerli izleyicilerimiz, bir üç Haziran iki bin on altı tarihleri arasında İstanbul'da yapılacak olan Avrasya'nın en büyük ilaç fuarı C P H I'nin mikro etkinlikleri çerçevesindeki bugünkü toplantımızda gene çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi, e, Kültür Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde öğretim görevlisi ama aynı zamanda bir hekim ve ülkemizde en gelişmiş kamu hastanelerinden Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin başhekim yardımcısı Sayın Yardımcı Doçent Doktor Hakan Yılmaztürk Beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün kendisiyle, e, C P H I'nin bu mikro etkinliğinin oturumunda hem ilaç sektörüne hekimlerin bakış açısını, sağlık hizmetleri sunumunun ilaç sektöründen beklentilerini hem de ülkemizdeki sağlık alanındaki yatırımları görüşeceğiz, konuşacağız. E, Hakan Bey, siz uzun seneler yöneticilik yaptınız hem özel sektörde hem kamu sektöründe. E, sağlığın çok değişik komponentlerini gözlediniz, farkındasınız, biliyorsunuz. Aynı zamanda bir uzman hekimsiniz, iç hastalıkları uzmanı. İlaç sektöründeki, e, öncelikle böyle kısaca bir beklentilerinizi alabilir miyiz? Yani sağlık hizmetleri sunumunda ülkemizde çok büyük bir gelişme var. E, yatırımlar artıyor kamuda, özel sektörde. E, az sonra değişeceğimiz konular arasında yer alan medikal turizm konusu çok öne çıkıyor. Tabii bu arada ilaç sektörü de çok büyük bir gelişim ve değişim içerisinde. Özellikle daha önceki oturumlarda konuştuğumuz konuklarımız üretim hub'ı olabileceğini söylediler Türkiye'nin bölgede. Siz hekim olarak baktığınızda ilaç sektörünü ülkemizde nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel bir değerlendirme olarak.
Öncelikle e, davetiniz için teşekkür ederim. E, bu e, etkinliğin ülkemizde düzenlenmesi gerçekten e, gurur verici e, hepimiz açısından. E, bin dokuz yüz seksen üç yılında e, fakülteye başladığımda girdiğim sağlık sektörünün her geçen gün e, üstüne koyarak e, çok iyi noktalara geldiğini e, gururla e, müşahede ediyorum. Ben de sizin gibi. E, fakat tabii e, yeterli değil. Hani şu anda ülkemiz halen e, uygulayıcı konumunda. Yani eğitim, e, araştırmanın eğitim bölümü e, gayet iyi durumda belki ama araştırma konusunda ciddi eksikliklerimiz var. E, hem tıbbi araştırmaları hem e, ilaç endüstrisinin araştırmalarını kastediyorum. E, kronik hastalık yönetimi bütün dünyanın sorunu. E, işte Amerika'nın, e, hani Obama'nın e, bile e, gerek seçim bildirgesinde gerek sonraki icraatında en büyük e, challenge'larından biri gene sağlık e, insurance'ların ve sağlık sektörünün ne olacağıydı. E, işte görev süresi doldu. Hala işte tartışmalar devam ediyor. Hani nereden nereye getirdiği e, sıkıntı. Ülkemizde ise çok değişik bir sistem uygulanıyor. Yani nüfusun herhalde bu kadar büyük oranının sosyal güvenlik kapsamında olduğu ve temel teminat paketinin bu kadar gelişmiş olduğu, geniş tutulduğu dünyada başka örnek var mı? E, zannetmiyorum. E, evet, evet.
Yani çok güzel bir sosyal devlet yaklaşımı aslında, değil mi?
Yani gerçekten e, vatandaşlar açısından özellikle analık halinin e, sosyal güvenlik aranmaksızın sigorta kapsamına alınması e, çok ciddi bir devletin bu konudaki kaynakları e, aktardığını gösteriyor. Öte yandan da e, gerek özel sektörde gerek e, kamu sektöründe çok ciddi yatırımlar yapılıyor. E, hani özel sektörle devlet tabiri caizse yarışma halinde. E, özel sektörün bu e, gayretleri sonucunda sağlık turizminde çok ciddi yerlere geldik. E, fakat e, kronik hastalık yönetimi konusunda hani öz istenen yerde miyiz? E, daha ne yapılabilir? İlaç sektörü bu konuda elinden geleni yapıyor mu? Bu konularda e, birkaç söz etmek isterim. E, geçen e, Aralık ayında Vancouver'daydım. E, I D F, e, International Diabetes Federation toplantısı için. E, orada e, ülkemizde hala bulunmayan diyabet konusunda çok yeni molekülleri gördük, tanıttılar. E, kullanılmaya başlandığını da gördük. Hani bunların da kısa zamanda ülkemize geleceğini umuyoruz. E, ülkemiz diyabet açısından e, Orta Doğu'nun hemen hemen tümü gibi e, çok ciddi hasta potansiyeline sahip bir ülke maalesef.
Büyük bir tehdit. Evet.
Çok büyük bir halk sağlığı sorunu. İşte obezite e, keza hani geliştikçe e, maalesef belki gelişmekte olan ülkelerin sorunu bu. Genetik yapının da etkisi var. Fakat e, çalışmalarda, e, projeksiyonlarda iki bin yirmi altı yılında ulaşmamız beklenen hasta sayısını şu anda geçmiş durumdayız on sene önceden. Ve e, şu anda işte on üç on dört milyon diyabetli var. E, maalesef e, hedef değerleri, tedavi değerlerine ulaşmakta hala çok uzağız. E, hipertansiyon konusu aynı şekilde. Yani kronik hastalık yönetiminde ayrılan kaynaklarla orantılı bir sonuç elde edebilmiş değiliz. Bütün dünyada olduğu gibi.
Evet. Yalnız Avrupa'da diyabet prevalansında Türkiye çok önlerde galiba, değil mi?
Evet, maalesef. E, Orta Doğu'da aynı şekilde.
Evet.
Komplikasyonların gelişimi açısından da e, tanı konmamış, e, herhalde vakaların hemen hemen yarısına daha tanı konmamış durumda.
Tanı konmamış da çok vaka var. Evet.
Tanı konularında hedef değerlerin e, yüzde otuz kırkında daha ulaşılabiliyor. E, burada ilaç endüstrisiyle e, hekimliğin, hekimlerin el ele çok daha aktif olması gerekiyor. Hükümet e, sınırsız bir şekilde kaynakları aktarıyor. Bu konuda aslında e, Her türlü takdire de, övgüye de layık. E,
Yalnız ruhsatlandırma süreçleriyle ilgili bir takım sıkıntılar var galiba kamu yönetiminden kaynaklanan.
ruhsatlandırmada e, her zaman olduğu gibi maalesef e, süreçlerin uzunluğu söz konusu. E, duyuyoruz işte iki sene, üç sene ilaç, bekleyen ilaçlar.
Evet, bu yeni ilaçların piyasaya verilmesinde sıkıntı oluyor.
E, şu anda D P P, benim bildiğim D P P dörtlerden biri yaklaşık bir buçuk senedir bekliyor. Hani rekabet çok önemli ilaç sektöründe.
Evet.
Hem e, fiyatların kontrolü açısından hem e, moleküllerin kendilerine has özellikleri var. Hepsi birbirinin birebir eşdeğeri değil. E, hastaların üzerinde kullanmak istediğimiz mesela şu anda bir D P P dört var. E, uzun süredir ruhsat beklediğini biliyoruz.
Hı hı. Hocam, hekimlerin yeni ilaçları takip edilmeleri konusunda yeterli bir iklim, ortam var mı Türkiye'de? Yani fakülte düzeyinde tabii ki asistanlıkta çok bilginin odağında oluyorlar ama daha sonrası açısından çünkü çok fazla gelişme var. Hem medikal alanda hem ilaç anlamında.
Şöyle anlatayım. Eğitim Araştırma Hastanesi e, yöneticisi olarak aynı zamanda e, ve bir iç hastalıkları kliniğinin üyesi olarak e, eğitim verilen, ihtisas verilen e, konuşuyorum. E, ilaç sektörü olmasa herhalde eğitim faaliyetleri de Türkiye'de şu anda durur. Çünkü çok ciddi kaynak aktarılıyor eğitim faaliyetlerine.
Meslek sonrası eğitimleri.
Biraz uzmanlık sonrası eğitim ama hani uzmanlık eğitimi için bile geçerli.
Evet.
E, Türkiye'de gerçekten uzmanlık dernekleri çok güzel kongreler yapılıyor, yapıyorlar. Gerek ulusal gerek uluslararası ve e, yurt dışı kongreleri de takip imkanı var. Bunların hepsi e, ilaç sektörünün aktardığı kaynaklarla gerçekleşiyor.
Hı hı.
E, şu anda ilaç sektörüne bence Türk tıp camiasının e, Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere bu eğitim faaliyetlerine olan desteklerinden dolayı e, her gün teşekkür etmesi gerekir. E, başka türlü bu kongrelerin düzenlenmesi, uluslararası kongrelere gidilmesi e, mümkün görünmüyor mevcut hekimlerin gelirleriyle.
Evet. Çok doğru. Bu kongreler konusunda da bir dönem özellikle çok yoğun bir spekülasyon vardı. Gerçi hani her bilgide bir doğruluk payı var, yanlışlık payı da aynı şekilde. İşte bu kongreler böyle daha çok eğlence amaçlı, sosyalleşme amaçlı. Yani aslında buradaki beş yıldızlı otellerde yapılması falan çok sorgulanmıştı. Ama hakikaten mezuniyet sonrası eğitimde çok benzersiz bir katkı yaptığını da sizin sözlerinizden görüyoruz.
Şimdi geçmişte maalesef e, suistimaller olmuştur. Suistimal eden arkadaşlar da olmuştur. Fakat bakanlık e, herhalde ilaç sektörüyle beraber bu konularda ve uzmanlık dernekleriyle beraber gereken önlemleri aldı. Mevsimsel kaydırmalar yapıldı.
Çok disiplinli bir yapı var şu anda, değil mi?
Yaz, yaz döneminde kongre artık düzenlenmiyor.
İlaç sektörünün denetiminde.
Bu turizm açısından da o otellerin turistlere ayrılması çok daha doğru. Eğitim faaliyetlerine ayrılmasındansa. Şu anda zaten hani Mayıs'ta son buluyor kongreler. Ekim'de tekrar başlıyor. Ee, ve ben kendi katıldığım kongrelerden de çok iyi biliyorum. Salonların doluluk oranı yüzde doksan beşlerde. Gayet güzel bir eğitim faaliyeti sürdürülüyor. Ee, ben açıkçası kendi derneğimiz başta olmak üzere tüm derneklerle gurur duyuyorum. Son derece e, dünyadaki gelişmeleri yerinde takip ediyorlar. Uluslararası konuşmacılar geliyor. E, Sektörün e, panelleri bile belli bir akademik olgunlukta geçiyor. Yani asla bir reklam ortamı göremiyoruz, görmüyoruz.
Evet. E, bu sorumuzda çok değerli katkılarınız oldu. Toparlarsak aslında ilaç sektörünün bilhassa uzmanlık sonrası, mezuniyet sonrası eğitimlere çok ciddi bir katkısı olduğunu söylediniz.
Olmazsa olmazı şu anda.
Aynen. İkincisi, yeni ilaçların dünyada da çok hızlı bir gelişim içinde olduğunu ve özellikle kronik hastalıkların yönetiminde bunun toplum sağlığı açısından çok önemli olduğunu vurguladınız ve bunun biraz gecikmeli de olsa ülkemizde de bulunabilmesini ve devletimizin de bu konusunda hem sigorta kapsamı hem de ayırdığı...
İlaç Eczacılık Genel Müdürlüğü ruhsatlandırma faaliyetlerinin biraz daha hızlanması ve geri ödeme e, kapsamına fazla gecikmeden alınabilmesi.
Evet.
İki konuda şu anda biraz gecikmeler yaşanıyor.
Evet. Evet. İkinci bölümümüzde daha çok hastaneler ve yatırımlar konusunda görüşeceğiz sizinle. Bir ara vermemiz gerekiyor. Çok teşekkür ederiz.